Dur canım kızım benim, lütfen kaçma, gel buraya. Hayır bak yola çıkma kime diyorum. Bak oradan arabalar geçiyor, lütfen dur, çok yoruldum, dur lütfen. Daha fazla koşamayacağım. Arkadaşlar bu kız Efekan'ı da geçti. Çok yaramaz. Ne yapacağım ben bununla, ne yapacağım? Daha adını bile koyamadık. Sizce adı ne olsun? Herkes fikrini yorumlara yazsın. O isimlerden birini seçeceğiz, tamam mı? Yeni kızımız oldu. Hayırlı olsun için bir like'ınızı alırız. Abone olmayanlar da hemen abone olsun. Ha, kızım gel buraya, gel buraya, gitme. Of çok yoruldum. Kızım gel buraya artık. Lütfen. Bak baban çok yoruldu, tamam mı? Artık yaramazlığı bırakalım. Uyku zamanı geldi. Artık uyuman lazım. Lütfen uyu artık ya. <laughs> Dayanacak gücüm var mı? Ne? Sen, sen onu nereden buldun? Ne yapıyorsun? Hayır sakın bırak o çakmağı. Bırak diyorum sana. Güzel kızım benim. Lütfen o çakmağı kenara koy. Lütfen bak o çok tehlikeli, lütfen. Hayır bırak o çakmağı. Lütfen bir yere değdirme. Lütfen diyorum sana bak. Lütfen hayır. Git buradan çabuk git. Aa, olamaz, bu kız T N T'yi nereden buldu ya? <laughs> Şu halime bakar mısınız ya? Bir bu eksikti arkadaşlar. Nasıl durduracağım ben bu kızı, nasıl?
Evet, sırada son parça kaldı. Bunu da taktım, işlem tamamdır. Evet bakalım. Ha, o da ne? Ne oluyor? Aa, merhaba minik kız. Ne kadar da tatlısın sen öyle. Ama senin burada ne işin var? Burası çok tehlikeli. Çatıya çıkmışsın. E, bu Arda'nın yeni kızı değil mi ya? Hadi bak seni buradan indirelim, tamam mı? Burası çok tehlikeli. Buradan da dolaşmaman lazım. Hayır gelme bu tarafa doğru bak. Kime diyorum? Kime diyorum? Hayır gelme bu tarafa doğru. Tehlikeli, aşağı düşersin. Arda sonra bana çok kızar lütfen.
Olamaz, nerede bu kız?
Ha? Bu, bu Hasan Usta değil mi? Niye yerde yatıyor böyle?
Hasan Usta, Hasan Usta iyi misin? Neler oluyor? Çatıdan mı düştün?
Ah, Arda Bey. Ah.
Kızınız beni çatıdan aşağıya attı. Ne? Kızım mı? <laughs> Çatıya nasıl çıktı öyle? Arkadaşlar bu çocuk değil, canavar bu, canavar. Arda Bey size tazminat davası açacağım. Sizin yüzünüzden çalışamayacağım, her tarafım kırıldı. Hasan Usta sakin ol, şimdi sana ambulans çağıracağım, tamam mı? Kızım ne tarafa gitti? Kızım gel buraya gel. Evet artık işim bitti. Şimdi torunumu sevmeye gidebilirim arkadaşlar. Kesinlikle artık gidebilirim, öyle değil mi? Hı? Ne oluyor lan? O da ne? Bu benim yeni torunum değil mi? Oraya nasıl çıktın sen? Hı, in aşağıya güzel torunum benim. Hayır hayır oralarda gezmemen lazım. Hı, evin çatısına çıkmış ya, bak kime diyorum, in aşağıya diyorum. Hı, anneciğim Arda neredesin lan? Kurtarın şu çocuğu. Hı, sakin ol. Hı, lütfen lütfen bak ani hareket Yapma. Oradan düşersen çok kötü olur, bir yerin kırılır lütfen. Tamam gel, tutacağım seni, tamam mı bak. Gel bu tarafa doğru, tutacağım şimdi seni. Hayır ne yapıyorsun? Sabit dur. Tamam tutacağım seni, merak etme, şimdi tutacağım. Yine nereye kayboldun? Aa, ha? Onu da nereden buldun sen? Onu, onu nasıl taşıyorsun? Aa, kafama! Örs attı kafama. <laughs> Olamaz. Aa, arkadaşlar kafam yarıldı galiba. Canım kızım neredesin? Hadi gel bak seni parka götüreceğim, tamam mı? Bir sürü oyuncak alacağım sana. Nereye kayboldun? Of, her tarafa baktım. Parkta bile yok. Ya sen de normal çocuklar gibi parkta oynasana ya. <laughs> Ne yapıyorsun? Nasıl bir yaramazsın sen böyle? Ha, baba, baba ne yapıyorsun burada? Çabuk torununu gördün mü? Torununu gördün mü? Ha, senin kafana ne oldu öyle? Kafanın şurası kanıyor. Ne olmuş oraya öyle? Ne mi olmuş? Az önce minik kızın teki çatıdan kafama örs attı. Eyvah eyvah. E, bunu kim yapmış olabilir acaba? Bilmem, belki de senin kızın yapmıştır. Bir bu eksikti. Sen bu örsü nasıl taşıdın? Nasıl oradan aşağıya attın ya? Arda, o kızı hemen bulmalısın, tamam mı? O çocuk değil, o yaratık. O bir canavar oğlum, canavar. Eğer kızı bulmazsan şehirdeki herkesin hayatı tehlikede, ben sana söyleyeyim yani. Tamam babacığım, sakin ol, bulacağım onu. Uf, şu kafaya bak ya, örs mü yaptı bunu? Evet, çatıdan kafama attı direkt. Bir bu eksikti. Tamam sen merak etme. Ben onu bulacağım, tamam mı? Kızım neredesin? Ne tarafa gitti? Bu tarafa mı? Neredesin? Gel buraya çabuk.
Merhaba küçük kız, nasılsın bakalım? Hoş geldin buraya. Hadi bak şu yanda kapı var, görüyor musun? O kapıyı bize açar mısın? Evet evet, aç o kapıyı hadi bize. Sen çok akıllısın ya, hemen anlıyorsun bak, hadi açar mısın o kapıyı bize hadi. Evet hadi, evet hadi hadi aç o kapıyı bize.
Durun durun, sakın sakın öyle bir şey yapma. Güzel kız lütfen bak, babana şikayet ederim seni, sakın yapma öyle bir şeyi. Lütfen bak, o abiler çok kötü, sakın açma o kapıyı.
Şaka yapıyor şaka, hadi aç o kapıyı çabuk. Oyun oynayacağız beraber, çok güzel oyun oynayacağız.
Hayır dur. Bir bu eksikti. Olamaz. Aa, kaç çabuk buradan, kaç kaç. Hayır olamaz. Lan, lan sizi tekrardan içeriye tıkacağım. Al bakayım şunu. Hayır olamaz, imdat. İmdat imdat, yardım edin. Hayır olamaz, imdat.
Heh, anlaşıldı arkadaşlar. Ben bu kızı bulamayacağım. En iyisi Kerem komisere gitmek. Yani polislerin onu bulması lazım. Bu artık beni aştı, tamam mı?
Evet evet, onu bulsa bulsa Kerem komiser bulur. Başka da kimse bulamaz yani, yoksa herkesin hayatı tehlikede. Aslı polis merhaba. Kerem komiser nerede? Onunla görüşmem lazım. Bir kayıp ihbarında bulunacağım.
Sen bir de Kerem nerede diye soruyor musun? Git kızına sor.
E, kızıma mı? Ne diyorsun yani? Ne soracağım ona Aslı polis?
Kerem hastaneye kaldırıldı. Hem de senin kızın yüzünden.
Hastaneye mi kaldırıldı? Yok daha neler. Of, Kerem komisere ne yapmış olabilirsin ya? Aslı polis sakin olun, tamam mı? Halledeceğim bu durumu.
Tabii tabii. Kerem'in her tarafını kırdı suçlular. Suçları serbest bırakmış. Onu hemen bul Arda. Yoksa şehirde kimse kalmayacak.
Evet doğru söylüyorsun. Ben onu hemen bulayım en iyisi. <laughs> Hayır, bir bu eksikti. Bunu nasıl başardın ya? Nasıl başardın? Olamaz Kerem komiser, sana ne oldu? İyi misin? Şu yüzünün haline bak, haritaya dönmüş ya.
Ah, suçluları serbest bırakınca suçluların hepsi bana saldırdı. Beni de çatıdan aşağıya itti. Doktor dedi ki iki ay boyunca çalışamazsın dedi. <laughs> Her tarafım kırıldı. Şuraya bakar mısınız ya?
Peki sana ne oldu fakir? Hiç sorma. Benim de kafama bir tane örs bıraktı ikinci kattan. Aa, çok kötü başım ağrıyor. Doktor dedi ki beyin sarsıntısı geçirmişsin.
Of, umarım Arda onu bir an önce bulur. Yoksa elimizde şehir falan kalmaz. Ben böyle yaramaz bir çocuk görmedim ha. <laughs> Hayır.
Olamaz. Arkadaşlar pes ediyorum. Bakmadığım yer kalmadı. Sabahtan beri yürüyorum ama hiçbir yerde yok. <laughs> Olamaz. En sonunda bizi şehirden atacaklar. Herkes hastanelik etti. Onu başka nasıl bulabilirim? En iyisi eve gideyim.
Ha? Bu Efekan'la Ali değil mi? O da ne?
Yoksa tahmin ettiğim şey mi? Olamaz. Kardeşinizi buldunuz mu? İşte burada. Uyuyakalmış.
Evet babacığım, geldiğimizde burada uyuyordu. Evet baba, galiba oyun oynamaktan çok yorulmuş.
Tabii tabii, çok güzel oyunlar oynadı. Herkes hastanelik etti. Bana bakın, kardeşinize sahip çıkın, tamam mı? Onu hemen eve götüreceğiz ve bir süre evden çıkmamasını sağlayacağız. Umarım evi de başımıza yıkmaz ya. Şu hale bakar mısınız? Ama şuna bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar da tatlı uyuyor ya. Uyurken gerçekten çok masum. Ama uyanınca bir canavara dönüyor.
Neyse ben sessiz olayım. Şimdi onu eve taşıyacağız, tamam mı?
Çok sessiz olun, uyanmaması lazım.
Evet bakalım arkadaşlar. Yaramaz kızımız uyurken biz de size sessizce veda edelim, öyle değil mi? Çünkü uyanmaması gerekiyor.
Uyanınca çok kötü oluyor biliyorsunuz. Umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Ve kendinize çok iyi bakın. Kızımıza hangi ismi koyalım? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet. Hayır.
Evet çocuklar, hepiniz dersimize hoş geldiniz, tamam mı? Bakıyorum da sıralarda boşluk var. Bugün dersi çok iyi dinleyeceksiniz. Dersi kaynatmaya çalışan olursa yakarım çırasını.
Sen görürsün. Bak bugün dersi nasıl da kaynatıyorum. Hadi Ali abi nerede kaldın hadi.
Evet bakalım, dersimize şimdi başlıyoruz. Ee, ne oluyor lan, kapı çaldı. Kim o? Gir bakalım.
Bu taraftan bu taraftan. Merhaba Baldi öğretmenim, biz geldik.
Ne oluyor lan, ne oluyor?
Evet öğretmenim, gördüğünüz gibi bu benim kardeşim bugün okula başlıyor, haberiniz olsun. Şimdi sizi ona emanet ediyorum şimdi. Hep buradan hemen gidiyorum, iyi günler öğretmenim.
Lan bu kız kaç yaşında? Nasıl derse başlayacak? Of, kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim ya. Tamam kızım, geç bakalım yerine.
<laughs> İşte başlıyoruz. Arkadaşlar benim bildiğim kız kardeşim Baldi'yi var ya delirtir. Ama tabii ki de onun dersten geçebilmesi için yardımınıza ihtiyacı var. Herkes videoyu beğenip abone olmayı unutmasın. Ve Baldi'yi nasıl trolleyelim bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Tüm bunları yapanlar yoruma bir de adını yazsın, bizden kocaman bir kalp kazansın.
Efekan, ne kendi kendine konuşuyorsun oğlum? Bak benim canımı sıkma. Bu dersten sana sıfır veririm, görürsün.
Ee, özür dilerim öğretmenim, özür dilerim.
He şöyle, e, şimdi söyle bakalım kızım, senin adın ne? He, ne diyor bu? Ben anlamıyorum. Tercüme edecek kimse yok mu?
Öğretmenim arkadaşımız henüz konuşmayı öğrenmedi, o yüzden böyle sesler çıkarıyor.
Ne, konuşmayı öğrenmedi mi? Çok güzel. Oğlum o burada ne işi var o zaman? <laughs> Ben ona konuşmayı öğreteceğim ya. E, söyle bakayım kızım. Benim adım Baldi. Baldi. Baldi de bakayım. <laughs> Konuştu işte, gördünüz mü, konuştu. Ben Baldi öğretmenim oğlum. Konuştururum tabii ki. Ne, ne dondurma mı? Lan Baldi dedim, Baldi de bakayım.
Çikolata.
Ne çikolatası? <laughs> Olamaz. İşimiz var seninle. Neyse, bu kadar gevezelik yeter. Şimdi tahtaya çözeceğiniz soruyu yazıyorum. Herkes dikkatli şekilde buraya baksın. Sen de bakıyorsun, tamam mı? Evet bakalım, şimdi yazalım soruyu. He, o ses, o sesi kim çıkardı? E, Efekan sen mi çıkardın o sesi?
Hayır öğretmenim, ben çıkarmadım ya.
Bebek asker.
Öğretmenim gerçekten ben de çıkarmadım.
Oğlum bıktım sizden de, bıktım sizden, Allah Allah, şu soruyu bir yazayım ben şuraya. Siz bunu hele bir çözemeyin, bak ben sizi ne yapıyorum şimdi. Evet işte görüyorsunuz. Şimdi bunun cevabını bana kim verecek bakalım, Efekan söyle.
Ee, şey öğretmenim, bunun cevabı e, dokuz yüz doksan dokuz.
Ulan ufak aklı civcivler yesin, nereden buldun dokuz yüz doksan dokuzu ya? Şimdi kafayı yiyeceğim, kafayı duvara vuracağım, bak şimdi sıfır aldın.
Of ya of.
Evet bakalım Alperen, sen bunun cevabını biliyor musun?
Evet öğretmenim, yaptığım hesaplamalara göre üç alttan gitse, beş yukarıdan gitse, sağdan da komşuya gidip beş daha alsak bunun cevabı kesinlikle altmış dört olur.
Tebrik ederim oğlum, gerçekten çok güzel salladın yani. Böyle bir sallamayı ben hayatım boyunca görmedim. Sıfır aldın.
Of ya, tutmadı.
Bebek askercim, canım evladım, sen çözmek ister misin?
Ee, ben çözmek istemiyorum öğretmenim.
Çok güzel evladım, sen de sıfır aldın, haberin olsun.
Teşekkür ederim öğretmenim.
<laughs> Kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Evet bakalım. Minik kız, şimdi senin bunu çözmen gerekiyor, yoksa sıfır alırsın, sınıfta kalırsın. Ananı babanı alırım, seni sınıftan alırlar. Söyle bakalım bunun cevabı kaç? Agugugu mu? Ee, bu yanlış cevap, bilemedin. Sana da sıfır veriyorum. Dur evladım dur, ağlama ağlama bak ağlama. Hayır bak başımı şişirdin, sus artık, sus diyorum sana, ağlama. <laughs> Efekan sustur şunu.
Ben ona bir şey yapamam öğretmenim.
<laughs> Tamam sen beş aldın, tamam mı? Beş aldın, beş aldın, sus sakin ol, beş aldın. <laughs> Kafayı yiyeceğim ben. Delireceğim, delireceğim. Sıradaki ders benden, herkes aşağıya insin, tamam mı bakalım? Bu sorunun cevabını bilenler hemen yoruma yazıyor. Bakalım kimlerin matematiği iyiymiş, kimlerin kötüymüş. Soruya tekrardan şöyle bir bakın. Bizim sınıftaki hiç kimse bunu bilemedi. Bunu bilen varsa hemen cevabını yorumlara yazsın, tamam mı? Nasıl çözdüğünüzü de anlatmayı unutmayın. Herkes öğrensin. Siz hala burada mısınız? Aşağıya yürüyün çabuk. Evet bakalım herkes hazır mı? Şimdi şu topu şu gördüğünüz küçük kaleye sokmaya çalışacaksınız. İlk başta Efekan başlıyor. Başaramayanlar tabii ki de sıfır alacak. Ona göre vurun topa, tamam mı?
Merak etmeyin öğretmenim, ben doğuştan bir futbolcuyum. Ve bu dersten tabii ki de pek iyi alacağım. Bana arkadaşlar arasında her zaman Ronaldo Efekan derlerdi, öyle değil mi?
Hayır, ben öyle bir şey istemedim.
Ya oğlum bir bozmasana ya, Allah Allah ne diyor ya. Tamamdır öğretmenim, şimdi o topu oraya sokuyorum. Hazır mısınız bakalım? Bu dersten pek iyi alacağım. Kimse beni geçemeyecek. Hop geliyorum geliyorum şöyle gerileyim. Hop al bakayım. Ha, ha, olamaz, direkten döndü. <laughs> Bir bu eksikliği, inanamıyorum ya. Of of, ne yapacağım, bu dersten de pek iyi alamadım ya.
Evet Efekan, Ronaldo yetenekleri çok güzelmiş. Sıfır aldın. Şimdi sıra bebek askerde.
Kenarıya çekil Efekan. Şimdi o topa nasıl vuruluyormuş gör bakalım. Evet minik kız, şimdi izle bakalım abini nasıl da geçiyorum. Agugugu ya. <laughs> Neredeyse Efekan da o sesleri çıkaracak.
Bana bak bebek asker, benimle dalga geçip durma.
Tamam tamam, sakin ol ya, Allah Allah. Evet bakalım, şimdi topu vuruyorum ve gol oluyor. Hazır mısınız bakalım? Hop geldi.
Hayır dışarı çıktı. Bir bu eksikti. Of, bu dersten de başaramadım. Babam kafamı kıracak ya.
Sizi sersemler. Bir gol bile atamıyorsunuz ya. Ne yapacağım lan ben sizle? Sınıfta kalacaksınız.
Öğretmenim kale çok küçük, ne yapalım ya?
Olur, senin için kocaman kale getiririm.
Gerçekten mi? Çok iyi olur öğretmenim.
Ulan yerine geç, beni sinirlendirme bak, elimden bir kaza çıkacak ha.
E şey tamam öğretmenim, tamam geçiyorum geçiyorum. Evet Alperen galiba sıra sende. Heh, evet hadi şu işi bitirelim arkadaşlar. Galiba herkes kimin kazanacağını çok iyi biliyor. Evet Alperen, bu maçı sen kazanacaksın. Diğerlerinden daha iyisin. Teşekkür ederim. Doğru tahminde bulundunuz. Hadi Alperen, seni destekliyoruz. Sağ olun sağ olun, tezahürata gerek yok. Şimdi bir kenarıya çekilir misiniz? İki yeteneksiz. <laughs> Şimdi Alperen abini izle. Bak nasıl vuruyorum topa. Evet aynen öyle. Arkadaşlar sizce bu dersin kazananı kim olacak? Bana oy vermeyi unutmayın. Zaten elinizde fazla seçenek kalmadı. Çünkü Efekan ve Bebek Asker elendi. Hazır mısınız bakalım? Şuradan şöyle bir falso versem hop tam doksana çakarım ben bunu.
Biraz daha konuşursan sıfır alacaksın.
E tamam öğretmenim ya, Allah Allah, şöyle bir ölçüp biçiyoruz değil mi? Sonuçta ben çok yetenekliyim. Yani ölçüp biçmeden vuramam ki, Allah Allah ya, bu öğretmen de var ya kafayı yedirtecek bana. Hazır mısınız arkadaşlar? Bak şuradan şöyle geliyorum, şöyle bir vuruyorum, falso alıyor, doksana giriyor. Tabii canım, benim yeteneğim ona yeter. Hazır mısınız bakalım? Yandan şöyle falso olur. He, olamaz.
Alperen, aferin evladım. Okuldan sonra hemen doktora gidiyorsun, tamam mı?
E doktorumu niye öğretmenim?
Çünkü sana gözlük vermesi lazım. Ulan kale nerede, top nerede, nereye vurdun topu ya? Beceriksiz herif.
Of evet ya, ne güzel falso verecektim topa. Arkadaşlar sizi hayal kırıklığına uğrattığım için çok üzgünüm, tamam mı? Hemen şu topu şöyle koyayım. Hop tamam, benim sıramda geçti. <laughs> Başaramadım, çok üzgünüm ya, çok üzgünüm.
<laughs> Ne oldu lan? Atıp tutuyordun, ne oldu?
Ya Alperen Efendi, bizle öyle dalga geçersen sonun böyle olur. Kesin sesiniz ya, kesin konuşmayın benimle. Yürü git ya, seninle konuşmayacağız artık. Evet beceriksiz seni. Oğlum bak susun ben, susun, canım sıkkın zaten, of ya.
Evet bakalım, sıra minik kızda. Matematikten beş almış olabilirsin. Ama bu da ağlayarak kurtulamazsın, tamam mı? Bu da geçmek zorundasın.
Evet hadi benim güzel kız kardeşim. Hadi vur artık şu topa. doksan az topu hadi.
Evladım ne yapıyorsun? Zıplamayacaksın, topa vuracaksın. Vur artık şu topa. He, inanamıyorum, bu gol attı. İnanılmaz bu.
Nasıl yani? Bizi geçti mi?
Evet, hepimizi geçti, inanamıyorum.
Ulan bu dersten de beş aldı. Nasıl bir kız lan bu? Nasıl bir kız bu? Evet çocuklar, şimdi resim dersine başlıyoruz. He, ne oluyor? Küçük kız dur, ne yapıyorsun? Oraya değil, oraya resim yapmayacaksın. Hayır, orası okulun duvarı. Ne? E, bu resimler nasıl resimler böyle? Vay canına, gerçekten çok güzel yapmışsın. Şuna bakar mısınız? Bu kız gerçekten çok yetenekli.
Evet öğretmenim, ekibin kardeşi tabii.
Sus sersem, senden daha akıllı. Sana resim dersinden de beş veriyorum, tamam mı? Böylelikle hepiniz sınıfta kaldınız. Sadece o geçti, o geçti.